Pasta verip pastayı çek.
Tamamdır. Şimdi aracımızın hava filtresini, boğaz kelebeğini, şu M A P sensörü ve rolanti motorunu temizleyeceğiz. Sökmeye başlıyorum arkadaşlar. Tertemiz oldu. Şimdi arkadaşlar manifoldun arkasındaki hava kazanını sökeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere malum boğaz kelebeğimiz temiz. Biraz daha temizleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar şu alet önemli. Bu gazı ayarlayan bir elektronik parça. Kısmını biraz yağlayalım. Temizleyelim şu kısmını. Arkadaşlar bir de size boğaz kelebeğinin düzgün çalışmasıyla alakalı bir test yapacağım. Bakın şimdi. Görüyorsunuz değil mi? Bu benim yöntemim. Normalde bu buradan ee, sızdırmaması lazım. Yani açıklık olmaması lazım kısaca, öyle diyeyim size. Şimdi arkadaşlar şu kısımda hava kazanının bir, yani şu contayı görüyorsunuz değil mi? Şu conta önemli. Çoğunda bu yıpranmış oluyor ya da eski oluyor. Ben de temiz yani. Yakından göstereyim. Şu, şu kısma giriyor gördüğünüz üzere. Şimdi rolanti motorumuzu temizleyeceğiz. Rolanti motoruna ben düzenleme yapmıştım bu. Bakalım. Şimdi bunu temizleyeceğiz. Rolanti motorumuz ee, gördüğünüz üzere. Birazdan bunu da temizleyeceğiz. Bunların çoğu yakın zamanda temizlemiştim zaten ama sırf sizler için yeniden açıp temizleyeceğim arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz üzere rolanti motorumuzu da temizledik. Şimdi alt kısmıyla birleştireceğiz. Rolanti motorumuzu temizledik. Şimdi bunu birleştirip takacağız arkadaşlar. Artık temizliğimiz tamam. Olmazsa olmaz yardımcılarımız arkadaşlar. Bunları mutlaka yanınızda bulundurun. Şimdi boğaz kelebeğimizi temizledik. Rolanti motorumuzu da temizledik. Şimdi monte edeceğiz. Bir şey kalmadı yani, bitti sayılır. Bu ısı, ısı hararet müşürüm deniliyor. Şu termostat burada arkadaşlar. Şu yani şu şekilde çıkıyor bak. Şu şekilde termostat. Bu muhafazası. İçinde termostat bunun. Hep silikonlamışlar. Buraya bir şeyler yapılmış. Benden önceki sahibi bir şeyler yapmış ama ben bilmiyorum ne yapıldığını ama ben de bir şeyler yaparım yakında yani. Gördüğünüz üzere. Bu ne? Crank sensörünün girişleri. Bu egzozun burada ama inşallah. Bu bunu mesela bakın. Şuradan mı versek? İşte arkadaşlar şanzıman kısmı şurada. Fren direksiyon hidroliği yok? Fren hidroliğimiz pardon. Direksiyon buradaydı. Kablomuz şuraya geliyordu. Aldım oksijen sensörünün kablosu. Şuradan ısı yarılabilirdi. Aldım, bakın şöyle çektim mesela. Bunlar kontrol edilmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar. Aracımızı çalıştırdık. Bakalım nasıl olmuş. Nasıl güzel çalışıyor değil mi?
Hı hı.
Canavar gibi oldu.
Bu ne buradan koptu mu bu ya?
Hı? Evet arkadaşlar, aracımız biraz su eksiltmiş.
Bu niye böyle?
Su ekleyeceğiz. Ama gidip Kamil gibi normal su koymuyoruz. Gördüğünüz üzere benzinlikten saf su aldık. Antifriz de var içinde, saf suyla oranlıyoruz. Bu şekilde yeterlidir. Bakım bitti şimdi. Bir de güzel temizlik yapalım. Bakın arkadaşlar, araba Böyle temizlenir. Evet.
Your pussy just a tight, give me the right, fucking at your neck. Pretty, pretty young, little in a bike. Nice shape, you face for wife. Well, what? You want some? You want some? You tight, you the right. I like, I like, I like, you want some? I like, I like, you like, you want some? I like.